Eşimin gözünde sürekli aşağılanıyorum. Bana kendisinin asistanı gibi davranıyor. Sadece kendi doğrularına inanıyor. Bu ilişkide yok gibi hissediyorum. Sorun eşimde mi, bende mi?
Evet. Şimdi tabii buradan bir soruyla teşhis koymak çok kolay değil ama Türk toplumunda çok karşılaştığımız bir durum, bir klinik tablo aslında. Taraflardan birinin ilişkiye tamamen ağırlığını koyması ve ilişkiyi yönetmeye çalışması, ötekine bir alan açmaması. Bu danışanımızın sorduğu soruyu şöyle şeylerle de genişletebilirsiniz. İşte öz eleştiri yapmakta zorlanma, hatta hiç yapamama. Kendisinin istemediği gibi gittiğinde bir şey, öfke patlamaları yaşama. Karşı tarafı bir alan tanımayıp, yani mesela sofraya oturduğunuzda bir lokantada siparişi de yönetmeye çalışma. Buranın şusu güzeldir diyerek gibi. Oradan her yere uyarlayabilirsiniz. Bir diğeri sürekli ötekiyle yan yana olmayı istemek. Bireysel alanını ötekine bırakmama gibi. Ve öfkelendiğinde ötekini gerçekten çok ağır bir şekilde değersizleştirme, aşağılama. Bu bir klinik tablo ve ilişkide taraflardan biri bu klinik tabloyu sergiliyorsa o ilişki bir tür acil serviste gitmesi gerekir diyeyim. Çünkü yani ilişki dinamikleri içinde kişinin tek başına çözmesi, partnerin tek başına çözmesinin zor olduğu bir durum bu. Destek alınması gerekir. Olabiliyorsa bireysel destek, olamıyorsa çift terapisi ekseninde çalışılması gerekir. Ama burada kişinin kendinin ilişkiye getirdiği zorlayıcı taraflarını farkında olmaması en çok tıkayan yer zaten. O yüzden dışsal bir destek alınmasının gerekli olduğunu düşünüyorum. Zor bir durum.